Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na-na, eh.
Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Light it up like dynamite.
Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na.
Hepinize merhaba şekerlerim, bugün sizlere Jimin ve R M'in aldığı ev hakkında konuşacağız. Hadi videoya geçelim. R M ve Jimin son dönemde ünlülerin tercihi haline gelen ve Kore'nin en pahalı evlerinden olan Seul'deki Ninevan Hannam sitesinden ev aldılar. R M yaklaşık iki yüz doksan metrekare büyüklüğünde ve beş virgül yedi milyon dolar değerindeki bir evi tercih ederken, Jimin beş virgül üç milyon dolar değerinde ve R M'inkine göre terası olmayan bir ev satın almış. Her iki B T S üyesi de evleri nakit parayla satın almış. Şimdi sizlere evin birkaç fotoğrafını göstereceğim.
Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Light it up like dynamite.
Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na.